Herkese merhabalar. Bugün birlikte focaccia yapıyoruz. Uzun zamandır beklenilen bir tarifti. Bunun için 400 gram beyaz un kullanıyorum. Ama benim kullandığım beyaz un doğal bir beyaz un. Daha az kabaracak, daha az baloncuğu olacak ama gene de güzel olacak. Siz isterseniz normal market beyazıyla da yapabilirsiniz. 10 gram tuz, yani 1 çay kaşığı dolusu tuz ekliyoruz. 40 gram şekerimiz var. Bunu da 1 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı şeklinde koyabilirsiniz. Aynı şekilde 40 gram zeytinyağı ekliyoruz. 2 yemek kaşığı dolusu ekşi mayam var. Bu da 100 grama tekabül ediyor. Ve 280-300 gram kadar su diyorum ama suyu ilave edebiliriz. Bu ekmek hamurundan daha yumuşak bir hamur olacak. Daha cıvık olacak. Yani ekmek hamurunu baz alarak yapabilirsiniz. Su çünkü her una göre farklı miktarda giriyor içine. Siz kendi yaptığınız una göre suyu ayarlayabilirsiniz. Normal yaptığınız ekmekten daha cıvık olacak. Ona göre ilave edin. Çok çok da tabii cıvık olmasın. Sonra biraz zorlanabilirsiniz. İsterseniz hamurun içine biraz kekik, pul biber katabilirsiniz. Ben hamurun içine katmayı tercih etmiyorum. Dışında zaten kullanıyorum diye. Ama hamurun içine katarsanız da olur. Farklı bir lezzet verir. Bu hamurda dikkat etmemiz gereken şey kıvam. İşte dediğim gibi ekmek hamurundan daha yumuşak, daha cıvık bir hamur olacak. Fakat bu da çok iyi bir şekilde yoğrulması gerekiyor. Elinizde yoğuruyorsanız gene elinizi yağlayarak sonlara doğru toparlama işlemini yapabilirsiniz. Ama iyice böyle sakız gibi işte yumuşak bir hamur olana kadar yoğurun. Bu hamuru yani bunun yapım tekniği biraz ekmekten farklı. Ama çok çok lezzetli bir ekmek oluyor. Çörek tadında, poğaça tadında diyebiliriz. İyice kıvam alacak. Acele etmiyoruz. <laughs> Arada kıvamını kontrol ediyoruz. Elinizi siz isterseniz yağlayabilirsiniz. Kıvam aldıktan sonra bolca yağladığımız kapaklı kalıba veya işte başka bir şeye alıyoruz hamuru.
Bu şekilde gene aynı 2 saat bu kalıpta bekleyecek. Ağzını kapatacağız. 2 saat içinde 3 kere 4 kere katlama yapacağız. Her yarım saatte bir geleceğiz. Bu şekilde katlayıp yayılan hamuru toparlayacağız. Çünkü daha da cıvık bir hamurumuz var. Daha çok yayılacak. Birinci katlamamı bu şekilde yapıyorum. Bu katlamayı 3 kere daha yapacağız. Diğerlerini çekmiyorum. Aynı işlemi tekrarlayacaksınız. 2 saatin sonunda hamuru kalıbıyla birlikte dolaba alıyoruz. Ertesi gün çıkarıyoruz. Kalıbımıza, bolca yağladığımız kalıbımıza döküyoruz hamuru. Güzelce yaydıktan sonra ağzına poşet geçirip kabarana kadar bekletiyoruz. Ben biraz dolaba atmak zorunda kaldım bu aşamada. Çünkü fırınlarım doluydu. Hamurum biraz sert oldu. Fakat tekrar yumuşamasını bekleyebilirsiniz. Hamur kabardıktan sonra bu şekilde tırnaklıyoruz ama elimizi bolca zeytinyağına batırıyoruz. Üzerine istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Ben dilimlenmiş zeytin, domates, kekik ve biberiye ekledim. İster mantar, mısır bunlardan ekleyebilirsiniz. Çeri domates çok yakışıyor. Domatesin verdiği o ıslaklık, o tat ayrı bir lezzetli oluyor. Üzerine biberiye ve kekik ekledim. Fırına 250 derecede ısıtılmış fırına atıyoruz. 200'e düşürüyoruz ve pişiriyoruz. Fırınınızın ayarları çok çeşitli değilse üzerine folyo kapatarak pişirebilirsiniz. Yoksa üzeri hemen yanıyor. Yarım saat pişirdikten sonra üzerini açıp üzerini kızartabilirsiniz. Fırından aldıktan sonra bolca zeytinyağı sürüyoruz. Bu aşama çok önemli. Alır almaz zeytinyağını mutlaka bolca sürün. Çok lezzet veriyor. Sonra biraz soğutun. Pamuk gibi çok lezzetli focaccia'mız hazır. Afiyet olsun. Şimdiden ellerinize sağlık. Kanalıma abone olmayı, <laughs> yorum yapmayı, beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Sevgiler, hoşça kalın.